Ünlü şarkıcı Devran İskender'den kötü haber geldi.
Ha,
Ünlü şarkıcı Devran İskender lösemi hastalığına yakalandı.
İyi Aleyküm selam, o da selam.
Ünlü şarkıcı yaptığı açıklamada herkese merhaba.
Görüşürüz, bay bay. Bye.
Beni merak ettiğinizi biliyorum.
Sağ ol. Bir iş yapamıyorum.
Bir süredir tetkikleri devam eden hastalığıma lösemi tanısı konuldu. Önümüzdeki günlerde tedavime başlayacağım.
Bakamadılar ne doktorda şey çok kalabaydı.
Bu süreçte varlığını, desteğini hissettiren tüm dostlarıma ve sevenlerime bir kez daha teşekkür ederim.
Ki
Bir an önce eski sağlığıma kavuşmayı ve sizlerle olmayı çok istiyorum.
hastanede ne yaptı ya kızlarla.
Bunun için dualarınıza ihtiyacım var.
Hepsi doğum yaptı, bir ben
Tekrar sağlıklı günlerde görüşmek üzere, sevgiyle kalın ifadelerini kullandı.
Evet. Evet.
Ünlü şarkıcı İskender önümüzdeki günlerde tedaviye başlayacağını belirtip dua istedi.
Gelsene ana.
Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik.
Gel benim doğumum.
Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Gel. Evet o. Vermiyor musun?
Renkli Sayfalar.